Sana gösterdiğimiz itimadı boşa çıkarmadın Osman Bey. Balgayı püskürtmüşsün.
Sefer bizden, zafer Allah'tandır. Çok şükür. Türklerin hiç kimseye teslim olmayacağını Balgay da gördü.
Lakin bundan gayrısı daha zordur, bilesin.
Balgay'ı yok etmezsem çok daha büyük bir güçle dönecektir.
Meselemiz daha büyüktür. Gayrı mücadelemiz daha çetin geçecektir. Şimdi beni iyi dinleyesin evlat. Biz hamlemizi yaparken şeytanın ordusu durmadan saldırıyor. Geyhatu, Alişar'ı yeniden Sancak Bey'i yapmıştır. Çünkü Balgay ile arası soğuktur. Cengiz Han'ın yasaları yüzünden Balgay, Geyhatu'nun gözünden düşmüştür. Onun öfkesiyle geri dönüp Türk obalarına musallat olacağı açıktır.
Balgay'ın cesaretini bitirdik. Artık korku salacak bir kudreti yoktur. Dişe diş mücadele ederiz. Etmeye de devam edeceğiz.
Eyvallah. Ondan şüphe yoktur. Şimdi Balgay'la daha esaslı bir işimiz vardır. Konstantinopolis'te yaşayan Prenses Adelfa, İmparator tarafından Moğol valisi Geyhatu'yla evlendirilecek.
Bu Moğol Bizans ittifakı demek.
Onlar için bir ittifak, Türkler içinse kıyamet.
O vakit uçtaki savaşçı obalar iki ateş arasında kalacaktır.
Osman Bey, yapman gereken bu izdivaca mani olmaktır. Prenses Adelfa bu evliliğe razı değildir. Lakin mühim olan prensesi Geyhatu'nun casuslarının elinden alabilmektir.
Geçecekleri güzergah belli midir?
Nikah üzerinden muhtemelen Eskihisar'a, oradan da Konya'ya gidecekler. Canın pahasına bu işi bitirmelisin.
Elimden geleni yapacağım. Bizans'la Moğol'un bize kurduğu tuzakları yerle yeksan edeceğim.
Eyvallah.